Bugün size sokağa çıkma yasağının bug'ını nasıl buldum onu anlatacağım. Çekiyorum. Normalde ekipman giymem lazımdı ama 2 dakikalık yol yani. Şimdi önce sokağa çıkma yasağı bugün cumartesi günü. Nasıl amına koyayım? 23 Nisan Cuma günü. Oğlum bugün hafta sonu değil mi amına koyayım? Ha pardon, bugün Cuma'ymış. Özür dilerim. Benim hatam. Bugün Cuma günü olduğundan dolayısıyla şunu ve 23 Nisan olduğundan dolayısıyla tüm yaşı küçük kardeşlerim 23 Nisan'ını kutluyorum burada. Bu canavarla ananı sikeyim, pardon, özür dilerim. <laughs> Korktum ama. Bu canavarla çıkamadığım için bebeğimle Trendyol'da çıkacağız. Ameliyat olduğum için 2 haftadır çalışamıyorum. Ve canım çok börek çekti abi, sabahın saat 7'si şu an. Duymadım yayın. Ve sabah olduğu için dedim ki benim dedim gidip dedim börek almam lazım. Ama dedim sokağa çıkma yasağı var. Bu nasıl olacak? Dedim ki Allah'ım dedim. Yani ben dedim, börek yemem lazım dedim. Yani dedim börek 20 lira zaten para amına. Dedim böreği dedim ben nasıl yerim? Düşündüm böyle. Benzin de full ha. Benzin attırmıştım. Çok çok kirlisin ya. Senin bunun bakımı da geldi. Bakımını da ananı sikeyim yaptıramadım ya. Sonra dedim ki ya dedim nasıl hallederim bunu? Mantık olarak aklıma ulan ben dedim Trendyol çantam var. Dışarıda çıkabiliyorum. İznim de var. Ben dedim gideyim amına koyayım börek alayım yani. Ki çocukluğumdan beri oranın böreğine bayılırım abi. Börek aldım. Çantam zaten var. Ben ruhsatları nereye koydum? Yanımızda 2 tane ruhsat var. Ne oldu? <laughs> Birinde ehliyetim var, diğerinde sokağa çıkma yasağı izni falan. Çok korkuyorum böyle olunca düşecek diye ya. Üstüme şişme montum. Bence gayet harika ve gayet yeterli. Lakin eldivenimizi takalım. Abi şu an açı inşallah güzeldir ya. Ha? Deneyim mi? Geçen çektim bugün size. Ya, yata yata amına koyayım akü bitmiş. Aa.
Nasıl bitiş lan? Hadi beni uğraştırma ya. Abi gerçekten akü mü bitti? Yoruldum amına koyayım hadi ya. Aa, çekeyim garaja, diğerini çıkartayım, yapacak bir şey yok. Eyvallah abim, görüşürüz. Nasıl olur ya? Anasını sikeceğim, yoruldum amına koyayım, diğer motorun da anahtarı içeride. Şöyle yapacağız o zaman. O biraz bekleyecek burada. Geliyorum, gitme bir yere. <laughs> Bir kişiyiz ama. Onu alacağım ama gider onu alırım amına koyayım, kafam rahat olur. Sıfır motor alırım. Ondan sonra ben ilandan kaldırdım bebeği. Şöyle görüyor musunuz? Bak. Kaldırdım. Çünkü ameliyat falan mevzusu patladı. Para sıkıntıları oldu. İşlere tekrardan başladım. Zaten size Trendyol'dan videolar çekeceğim. Trendyol nedir işte? Nasıl yapılıyor kuryelik falan filan. Kendi şirketin, şahıs şirketin, kazancın falan filan. Yavaş gidelim. Ben bunları size çekeceğim. Ulan ekipman kullanı çok tuhaf geldi amına koyayım. Bunları çekeceğim ama uğraştırmasın beni. Ama işte nasıl anlatılır? Mesela dün Bergama'da gittim diyecektim. Bergama nereye? Öyle bir yer mi var amına koyayım? Adını unuttum nereye gittim ya. Ya gittim işte bir yere. Size orada vlog çektim. Ve lakin çekemedim. Yani çekememişim amına koyayım. Çekmişim, şarj bitti. Dün öyle şarj yaşadım ki. Tünele girdim. Tünelde ya buradan mı gazlasam da buradan gazlamayayım şimdi amına koyayım. Zaten yasak var. Tünele girdim baba. Tünele girdim. Bir tane siyah Megane kaptırıyor falan filan. Ben kaptırıyorum 160-170, o kaptırıyor 160-170. Ben de hoşuma gitti. Aa dedim, ben de bu ölçüşü ama dedim ya kendi kendime konuşuyorum. O sırada video açık sanıyorum. Tamam çekiyormuş. Lan diyorum ceza yiyecek falan diyorum kendi kendime. Lan da ikinci tünele girdik. Adamın yanına yanaştım. Şöyle yapıyorum bak. Adama şöyle yapıyorum tünelin içinde. Hani gaza gelsin ben de kalksın falan diye. Sonra elime böyle yaptım.
Yanından bastım gittim amına koyayım. Yattım motora falan böyle. İkinci tüneldeyim. Beşiktaş'ta olan İstanbul'da olanlar bilir onu. Aga arkaya bir baktım. Tak siren amına koyayım. Adam sivil polismiş. Bayağı kahkahalaştık ama inşallah onun attığı kahkaha ceza kahkahası değildir. Neyse ben sabah niye böyle bir yere çıktım? Canım çok börek çıktı abi. Ben çocukluğumdan beri babam bana hep buradan börek alırdı çocukken. Özen Pastanesi'nden. Hoş amına koyayım. Ondan dolayısıyla canım çok çekti. Uykum yok amına koyayım. Yani gideyim dedim alayım. Hem dedim küçük motoru ısındırayım. Hem de bir video çekeyim. Video atmıyorum kanala. Öyle oldu. Sakin ol Mike. Neyse caddeden şimdi gazlarız. Ama gidelim önce bir şeyler alalım ya. Abi kapalı mı? Ananı sikeyim. Lan nasıl kapalı olur lan? Dur bir de şurada vardı, bir de oradakine bakayım. Buradaki açık. Oğlum nasıl kapalı? Çok üzüldüm ha. Bir de şurada da var. Aynı Özen, o da Özen. Bizim orada da var da. Bakmadık mı? Bir de şuradakine bakayım. Burası açıksa buradan alırım. Üzüldüm amına koyayım, hayallerim. Aa, açık buradaki. Ama peynirli börek var mı acaba? Abi peynirli böreğin var mı? Usta börek var mı? Yok mu? Poğaça mı? Eyvallah abi. Adamın ağzını okudum. Açlıktan. Poğaça var dedi. Eyvallah abi. Neyse gazlamış olduk işte ya. Benzin. Açık lan. Şuradan alınır aslında ya börek. Alınır bence. Bir de burayı deneyelim mi? Sik. Yok aga, burada da yok. Bir tek poğaça var. Poğaça alsam ya. Poğaça alayım. Ne yapayım amına koyayım? Ya sabah sabah çektim derde bak amına koyayım. İşte neyse bakalım MT'yi de alacağız ya. Vup vup diye böyle kaçacağız da. Para olmuş çok para. Vallahi MT'de olmuş deli para.
Ben bir börek alıp geliyorum ya gençler. Ay poğaça alıp geliyorum, Allah söyle. Poğaça aldım. Göğsümde, gözümde pardon. Ulan aklıma şey geldi ya, şunu yapınca küçük scooter'ımı özledim, onu kullanmak istemiştim ama bu şey vardı ya lan, neydi onların adı? Instagram'da paylaşıyorlar ya işte. Olur boş yolda bisiklete çarpıyor. Bu Instagram, ama çok bomboştan yok. Bu Instagram'da paylaşıyorlar ya. Bana dert oldu seni sevmeler diye. Bak onu yapayım şimdi, bak moda bak bak. Buradan böyle bastım. Bir anda aklıma geldi, durgunlaştım. Buradan müzik girsin, dur bak.
Bazen bana gelir.
Tamam yeter hadi. Poğaçamızı soğutmadan gidelim. Tamam poşet yırtılmasın, hızlı gidiyoruz. Aa aslında Anıl kafede vardır, kafamı sikeyim. Ya neyse aldık işte. Tak polis bir çevirse ne oldu, nereye gidiyorsun amına koyayım? Abi açı almaya, neyle poğaçayla. Neden? Çünkü ben müptezelim. Aa bugün 23 Nisan ya, şey var, kortej var galiba, bisiklet korteji. Ya da abi sokağa çıkma yasağının olmadığını olduğunu unutmuşum. Özcan'ın poğaçası da güzel. Bizim buradakiler böyle yırtık yırtık oluyor. Ya böyle bununki biraz daha böyle şey, ekmek gibi oluyor. Şuna bak. Bu kamyon var mıydı lan ben çıktığımda? Hatırlamıyorum. Vardı galiba ya. Neyse makineyi buraya çekelim. Ay. Yani bayağı yaktım. Bak izi vardı lan hala. Yok. Hadi bakalım, ben aldım yemeğimi geldim. Sonra doyururum. Küçük bir video oldu, idare edin böyle. Daha gazlayacağız. Öpüyorum sizi. Bay bay canlar.